Evet.
Kadınla erkek mesela diyor ki cenaze oldu. Herkes hemen yan yana, kadınlar erkekler karışık olarak cenaze namazını kılıyorlar. Peki bu caiz midir hocam?
Oh Allah. Bu soruya nereden tutsam, nereden başlasam, ne desem, şu anda bu konuşmalarımız kayda geçtiğinden dolayı çok temkinli konuşmamız gerekiyor. Dikkatli konuşmamız gerekiyor.
Evet hocam. Evet.
Yani özel medresede talebelere ders verdiğimiz gibi burada konuşmamamız gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla cenaze namazını yan yana bir arada kadın erkek kılmak şer'en her ne kadar cevaz veriliyor ise de ama asla ve kat'a yan yana durup namaz kılmak caiz değildir diyoruz.
Evet.
İki ayrı şey söyledim.
Evet.
Yani yan yana erkek kadın cenaze namazında bulunup da o alanda bu namaz her ne kadar sakıt oluyorsa da ama kadın ile erkeğin yan yana bulunması asla ve asla caiz değildir.
Değildir.
Yani sair zamanlarda bile yabancı bir kadın ile bir erkeğin bir arada yan yana bulunması caiz değilse, orada peki yan yana bulunması caiz midir?
Evet hocam. Değildir.
Değildir. O zaman biz bunun önünü kesiyoruz. Diyoruz ki kat'i olarak cenaze namazında kadınlarla erkekler yan yana durup namaz kılmaları asla ve asla İslam'ın ruhuna aykırıdır, doğru değildir.
Yani caiz değil. Evet.
Namaz sakıt olur mu? Olur. Oldu mu?
Evet hocam.
Cenaze namazı sakıt olur. Sakıt olması ayrıdır. Ama onların yan yana saf tutarak namaz kılmaları bu doğru değildir.
Evet.
Esasında bunu soranlar veya bunu yapanlar, bakıyoruz bazı cenaze namazlarında bir kadın geçmiş en ön tarafa.
Evet.
İşte artık bir rütbesi vardır, bir makamı vardır, bir mevkisi vardır. Sonra diyor ki işte ben bunun cevazına dair bak işte falan kurumdan da fetvamı aldım diyor. Hiç kusura bakma bacım. Sen kimsin ya? Senin kendi mahremlerin arasında bulunman gerekirken o erkeklerin içinde ne işin var senin?
Aynen.
He? Erkekler içinde ne işin var senin? Senin oraya gitmen doğru değilken o namazı kılman, işte ben işte bilmem katılır matılırım. Bunlar hep şunu şey yapmaya çalışıyorlar. İslam'ın ahkamına karşı boy gösterisinde bulunmaya çalışıyorlar bunlar.
Evet.
İslam'ın ahkamına karşı Oy bak ben siz olmaz diyorsun ama ben olur diyorum. Bak ben yapıyorum.
Ben kıldım Oldu.
geliyorum. Ben geliyorum bak. Meydan okuyorlar. Bunlar hiç kusura bakmasınlar. 1400 seneden beridir böyle bir sistem gelmemiş. Bizim dinimiz tevarüs yoluyla böyle devam ediyor kıyamete kadar. Bunlar dini bulandıranlardır, sulandıranlardır. Hiç böyle bir iddiada bulunmasınlar.
Evet.
Evet, bunu bu şekilde 3-5 kelimeyle.
Abdestsiz namaz kılan gibi. Ben kıldım oldu.
Ya ben kıldım oldu Bektaşi.
<laughs> Evet.
Dediği gibi.